Yapay zeka bizi aptallaştırıyor mu? Birçok kişi yapay zekanın hayatımızda önemli değişiklikler yaratacağı konusunda hemfikir. Bu değişikliklerin olumlu mu yoksa olumsuz mu olacak konusunda ise farklı görüşler mevcut. Popüler olan görüş yapay zekanın hayatımıza inanılmaz katkılar sağlayacağı yönünde olsa da ben bugün biraz daha olumsuz taraflarını konuşmak istiyorum. Olumsuz taraflar deyince hemen aklınıza yapay zeka işlerimizi elimizden alacak, bireysel olarak ekonomilerimiz daha da kötüleşecek gibi korku senaryoları gelmesin. Bunlar da yapay zekanın potansiyel olumsuz etkileri olabilir. Fakat benim odaklanmak istediğim kısım yapay zekanın beynimizi, zihnimizin çalışma şeklini, bazı yeteneklerimizi nasıl etkilediği kısmı. Şu an ilkokuldan üniversiteye kadar neredeyse yapay zeka kullanmayan bir öğrenci yok. Bu durumun aynısı aslında iş hayatı için de geçerli. Çalıştığım şirkette yeni işe başlayandan tutun da en üst düzey yöneticilere kadar herkes yapay zekayı bir noktada kullanıyor. Hatta çoğu şirket yapay zeka kullanımını da teşvik ediyor. Örneğin en basitinden bir mail yazacakken bile artık maili yapay zekayı yazdırır buldum kendime. Sonrasında şunu fark ettim ki artık yapay zekaya başvurmadan işlerimi yapamıyorum ve zihinsel olarak daha tembelleştiğimi hissediyorum. Bir gün yapay zeka birden ortadan yok olursa ben dahil çoğu insanın yapay zeka olmadan önce yapabildiği çoğu zihinsel aktiviteyi yapamayacağına ya da yaparken çok zorlanıp daha az kaliteli bir iş ortaya çıkartacağına yüksek ihtimal veriyorum. Peki neden yapay zeka bizi aptallaştırıyor? Yapay zekaya direkt bir geçiş yapmadan önce genel olarak teknolojik gelişmelerin yarattığı bazı avantajları hayatımıza aşırı entegre etmemiz de benzer bir etki yaratıyor. Yapılan araştırmalara göre sadece yapay zekanın değil, gelişen teknolojilerin hafızamızda gerilemelere yol açtığına dair birçok bulgu bulunmakta. Çünkü artık eskiden olduğu kadar hafızamızı kullanmıyoruz ve hafızamıza güvenmek yerine cep telefonlarımıza güveniyoruz. Bu sebeple de kullanılmayan her kasta olduğu gibi hafıza kaslarımız da zayıflıyor. Tam buradan yola çıkacak olursak, yapay zeka da aslında bizim bazı yeteneklerimizin, bazı kaslarımızın zayıflamasına yol açıyor ve bizi maalesef aptallaştırıyor. Ödev yaparken veya işte kullanmanın yanında günlük hayatımızda bile birçok karar alırken yapay zekaya başvurabiliyoruz. Örneğin bazı insanlar kıyafet kombinleri hakkında kararsız kaldığında, bazıları eski sevgilisinin barışma davetine ne cevap vereceğini bilemediğinde, bazıları ise iş yerinde yaşadığı bir duruma nasıl tepki vereceğini karar veremediğinde yapay zekaya başvuruyor ve ondan bir tavsiye istiyor. Yani aslında kararlarımızda yapay zekanın etkisi çok büyük oluyor. Böyle bir durumda da aslında zihnimize durumları analiz etmemize ve bir karar almamıza gerek kalmıyor. Çünkü yapay zeka bize ne yapmamız gerektiğini istediğimiz formatta, istediğimiz tonda bize aktarabiliyor.
Bunun aynısı eleştirel düşünme ve yoğun zihinsel aktivite gerektiren işler için de geçerli. Kolay ve hızlı olduğu için böyle durumlarla karşı karşıya kaldığımızda elimiz direkt yapay zekaya gidiyor. Bu da zamanla bizim eleştirel düşünme yeteneklerimizi köreltiyor. Bilişsel yük aktarımı boşaltma, İngilizcesi cognitive offloading aslında. Türkçe'ye bilişsel yük aktarımı boşaltma diye geçmiş bir kavramdan da bahsetmek istiyorum. Bilişsel yük aktarımı zihinsel eforu azaltmak için dış kaynakları kullanmak demek. Arkadaşlarımızın doğum tarihlerini akılda tutmak yerine telefonumuzdaki takvimi bir uyarıcı olarak koymak buna bir örnek olabilir. Bu durum aslında her ne kadar bilişsel yükümüzü azaltsa da bunun aşırı kullanımı bir bağımlılık yaratabilir. Yapay zekayı aşırı kullanma ve güvenme de zihinsel esnekliğimizin azalmasına, yanlış bilgilere güvenmemize sebep olabilir. Sonuç olarak aslında tüm bu sebeplerden dolayı yapay zeka bizi aptallaştırıyor olabilir. Peki ne yapmalıyız? Yapay zeka kullanmayı bugün itibariyle bırakmalı mıyız? Tabii ki hayır. Sadece yapay zekayı kullandığımıza özen göstermeliyiz. Nasıl kullandığımıza özen göstermeliyiz. Yapay zekayı bir karar verme aracı olarak görmek, tüm kararlarımızı verirken yapay zekanın verdiği tavsiyelere ve bilgilere körü körüne güvenmek yerine yapay zekayı daha bilinçli kullanmalıyız. Verilen tavsiyeleri direkt uygulamaya geçmeden önce mantık süzgecimizden geçirmeliyiz ve verilen bilgilerin kaynağını sorgulayarak teyit etmeliyiz. Özetle yapay zekayı bilinçsizce ve aşırı kullanmak evet bizi aptallaştırıyor. Fakat bu aptallaşmanın önüne geçmek için bilinçlenmeli ve bu doğrultuda dikkatli bir şekilde yapay zekayı kullanmalıyız.